Herkese merhaba. Birleşik Krallık'ın BM'deki temsilcisi, Londra'nın Rus korkusunu desteklemediğini kanıtlamak için Rusça konuşmaya başladı. Biz Rus düşmanı değiliz, ülkelerimiz arasında tarihi ilişkilerimiz var, iki dünya savaşında birlikte savaştık. Ülkemizde Rusya'nın zengin kültürel mirasına derinden saygı duyulmaktadır. Ben kendim, 7 yıl boyunca Rus dilini, tarihini ve harika edebiyatını okudum. Britanya'nın daimi temsilcisi Fergus Eckersley'in BM Güvenlik Konseyi toplantısında yaptığı açıklamada, kendi kendime, Rus dilini, tarihini ve harika edebiyatını okudum. Daha sonra İngilizce'de, Londra'nın Rusya'nın çökmesini istemediğini, aksine Rusya'nın müreffeh bir devlet olmasını istediğini söyledi. Rusya, 14 Mart'ta Ukrayna'daki krizin çözümüne müdahale eden bir faktör olarak Rus korkusuyla ilgili BM Güvenlik Konseyi toplantısının yapılmasını talep etti. Daha önce BM'nin Rus daimi temsilcisi Vasily Nebenzia, Rusya'nın artık Batı'ya güvenmediğini söyledi. Eski ilişkilerin geri alınmasının imkansız olduğunu belirtti, çünkü derin Rus korkusunu gösteren batılı ülkeleri yönlendiren tek şey, Rusya'yı yabancı ellerle yok etme arzusudur. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.